Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben varım. Yani Sevgitopya videomuzdan sonra bizim evdeyiz. Gördüğünüz gibi şu bizim ev. <laughs> Ama o ağaç değil tabii ki. Kayra ve Elif. Beraber üçümüz saklambaç videosunun
Arkadaşlar bugün yeni bir saklambaç.
ikisini çekiyoruz. Kime bu olacak? Hemen.
Oo bacağım.
Ve Kayra düşüyor. Şu anda sayıyorum kendimle beraber, görüyorsunuz. O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Durdum.
Duma duma dum, kırmızı mum.
Durmadım. Kırmızı mum.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez.
Dolapta pekmez.
Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cık cık cık. Sen bu oyundan çık. Ben ebe değilim. O portakalı soydum, başucuma koydum. Sen bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Kayra sen ebesin maalesef. Arkadaşlarımızın yanında hiç haksızlık olmuyor. Nereye sayıyoruz? Şuraya sayabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Uygun.
Durun, durun, durun arkadaşlar, gelin bir. Gelin.
Hadi gidelim. Elif gel.
Gelin. Tam olarak.
Şurası iyi değil mi?
Evet, buraya sayalım, burası.
Aynen iyi.
He.
Hadi şimdi say.
Sayıyorum 50'ye kadar.
Öğretmen geldi yapalım. Haksızlık olmasın arkadaşlarımız görsün.
Tamam.
Hadi.
Dur.
Dönsene arkanı.
Arkanı dön.
Şöyle şöyle dur, şöyle dur. Evet arkadaşlar. Öğretmen geldi, tahtayı sildi, üzerine bir nokta koydu.
Öğretmen geldi. Şu. Bu. Bu. Şu. Bu. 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 Bu.
Bu tamam. 60. Tamam mı? Dur bir dakika, hızlı yavaş. Şöyle yap. Şöyle şöyle yapacağız. Hadi. Ya şöyle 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 şöyle. Ya geç arkanı dön. Hadi yap. Yap yap, şöyle yap. Ya şöyle yapar mısın?
Böyle mi?
Evet. Arkadaşlar biri sinirli oldum, üzgünüm. Arya. Dur de.
Dur.
Sen demeyeceksin, o diyecek.
Dur.
Orta hızda. Dön yine. Dur de.
Dur.
Sessiz. Sessiz, orta hızda. Hadi başlat.
Arkadaşlar çok sessiz ol. Şu anda.
Evet.
Arkadaşlar şu anda çok sessiz oluyoruz. Şşş. Konuşmuyoruz. Bu arada ben <laughs> Arkadaşlar çok sessiz oluyoruz. Bir bakıp geleyim mi?
Hayır. Hayır.
Bakayım bakayım. Arkadaşlar şu anda bakmaya gidiyorum. Arkadaşlar şu anda çok sessiz olmam gereken. Kal orada. Kal orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duyduk ayak seslerini. Yani arkadaşlar saklanmayın bir duyduk. Arkadaşlar belki sesimi duymuyorsun. Hemen tekrar gideceğim oraya. Çok sessiz oluyoruz. Hiç ses çıkarmıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda çok sessiz. Dakikalar. Arkadaşlar bugün ikinci saklambaç oynayışımız. Ve arkadaşlar çok sessiz olmamız gerekiyor. Devam ediyoruz.
Gördüm ikiniz.
Of! Arkadaşlar koşuyoruz. Arkadaşlar koşun koşun. Koşun arkadaşlar. Of!
Evet.
Kim ebe?
Abam mı sen mi? Sayışın. Kim?
İlk kimi gördün?
İkiniz aynı anda.
O zaman önde ben olduğum için ben ebeyim. Kamera bende duruyor aynı şekilde.
Kamerayı hani sen sayarken gözünü kapayıp kamerayı etrafı tutabilirsin.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben sayıyorum.
Dur, kaça kadar?
Saklanabilirsin. Hayır tamam, 60'a kadar. Arkadaşlar başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, önüm arka, ay, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Önüm arkam sağım solum seve saklanmayan ebe. Arkadaşlar şimdi aramaya devam ediyoruz. Arayalım bakalım. Neredeler? Bakalım. Arabaların arkasına falan bakıyorlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda tek yapmamız gereken. Arkadaşlar gördüm. Kar yağıyı gördüm. Kar yağıyı gördüm şu anda. Sobe.
Hayır.
Sobeledim şu anda kar yağıyı. Kar yağının saçını gördüm. Maalesef kar yağı ebe. Sonraki ebe.
Kayra mı kayram?
Kayra işte.
Allah.
Şu anda bir daha bakalım buraya. Bakalım. Bu. <laughs> Merhaba Elif. Koşuyoruz arkadaşlar. Sobe. Sobe Elif, sobe.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Kayra abi. Arkadaşlar yine kamera bende.
Aa, başım döndü.
Sınız. Hadi Kayra say. Kayra yani.
Sobeleyebilir miyim?
Ha?
Toprak ya da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, saklanalım.
Arkadaşlar şu anda ya şuraya geç, arkaya geçer misin? Ya arkaya geç.
Ne olur bak, ben ayrı bir yere saklanırım.
Arkadaşlar şu anda Elif'i başka bir yere gönder. Şuradan görünüyor. Çok, çok sessiz olmalıyız arkadaşlar. Şu anda yani çok sessiz olmamız gereken dakikalar. Tavuklarımıza biraz yaklaştıralım. İşte tavuklarımız. Elif de orada. Elif, Elif. Merhaba de. Elif gidiyor şu anda.
Arkadaşlar şu anda Elif gitti ama çok sesli. Şu anda. Arkadaşlar biz de risk atıyorduk.
Ya.
Arkadaşlar Elif sobelendi. Şimdi bizim de bir yere saklanmamız. Şuraya inceleyelim. Arkadaşlar görmemiz gerekiyor bizi. Arkadaşlar görmemiz gerekiyor.
Gelin eve.
Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın.
Sobe. Elif ebe.
He?
Elif ebe önce onu.
Elif nerede?
Ebeledim mi? Dur ben onu bir yerden bulayım.
Arkadaşlar. Ay dur bir Kayra dur. Kayra dur be.
Dur ya.
Arkadaşlar şu anda geniş.
Elif.
Elif! Elif oyun pazarlık yapma. Hepimiz kabul ediyoruz.
Elif.
Elif! Arkadaşlar yorumlara yazın. Elif ablanızı bir böyle dersini verin yorumlarını. Yorumlarda.
Arkadaşlar videomuzu bitirsek mi bugün?
Hayır bitirmeyelim çünkü Elif'i bulmamız lazım.
Onu bulalım bitirelim.
Yok bir tane Elif de ebe olması gerekiyor. Elif.
Olsun ya.
Hayır olamaz. Olmaz. Hepimizin 3 kere ebe olması gerekiyor. Yani hepimizin bir kere ebe olması gerekiyor yani.
3 kere olmaz. Tamam.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Şu Elif ablanızı ya da Elif'i, Elif küçük kişiyi yani bir dersini verin. Acaba içerilere mi saklandı?
Arkadaşlar
Evet içeri saklanmış arkadaşlar.
abone olursanız ve like atarsanız çok seviniriz. Yani tüm videoların devamı gelebilir.
Elif lavaboya girmiş.
Elif.
Orada.
Gel. Ha. Işık gel. Elif gel.
Gel.
Gel. Gelir misin? Gel Elif.
Hayır bu sonuncu sen de olman lazım. Senin de olman lazım hadi.
Hey. Ya.
Olur musun? Herkesin bir kere olması gerekiyor.
Evet. Elif gel. Çabuk. Elif çabuk. Elif çabuk. Elif çabuk gel. Geç Elif. 60'a kadar sen git saya dur.
Tamam.
1. Yolda sayması yok.
Elif.
1, 2, 3 başladı. 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olun, çok yakınımızdalar. Şuradan da görebiliyoruz. Şu anda ben nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Bilen var mı? Arkadaşlar çok sessiz oluyoruz. Konuşmuyoruz. Bizi arkadaşlar görmemiz gerekiyor.
Sabe.
Sen baktın değil mi?
Her zaman oraya ebelendim. Hayır. Her zaman oraya.
Hayır, sen baksın.
Ya hadi ya, bu şirin de videomuzu bitirelim artık.
Baktı arkadaşlar değil mi? Baktı yani.
Arkadaşlar hadi videomuzu bitirelim. Ve bay bay.
Arkadaşlar yani bay bay dememiz gerekmiyor çünkü Elif ablanıza çok iyi bir ders verilmesi gerekiyor. Ve biz bu dersi vereceğiz.
Hayır. Arkadaşlar hemen hemen bu videodan sonra bir video daha çekeceğiz. Dersini vermek için izleyin.
Evet arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz ama yeni bir videomuz geliyor şu anda.
Hemen.
Elif ablanızın kaçması gerekiyor.
Bye.
Kapattık.